Gel gel. Gel Emir gel bak ne var. Gel anneciğim bak havuzun ışıklarına. Aa, ışıkları bitti. Aa! Emir bu da ne? Emir havuzun ışıklarına bak. Çok güzel değil mi? Anneciğim ne güzel değil mi Emir? Sevdin mi? Çok güzel değil mi? Ay nasıl en yukarılara çıkıyor. Sen o tarafa mı bakmak istedin? Emir, abi nerede? Anneciğim o taşları alamazsın. Aa, havuzun ışıkları yanıyor teker teker. Emir bak ışıklarına. Çok güzel. Bak ışıklarına Emir. Kırmızı yeşil de güzel değil mi Emir? Beğendin mi? Bak oradakiler de mavi kırmızı yanıyor. Abi nerede oğlum? Hadi gel abiyi bulalım yürü. Yürü. Hadi gel. Abiyi bulalım bari. Efe. Ay Efe'yi buldu Efe'yi. <laughs>
Among Us'ları aldık.
Neyi aldınız?
Among Us'ları aldık, tamamdır.
Ne? Nerede? Hani görmedim ben. Emir'i çağır hemen gidip bakalım.
İki tane aldık ama bir şey diyeceğim. İ- İkisi de kırk liraydı. Onu söyleyeyim.
Teyzen kabul ettiyse yapacak bir şey yok ama Emir'i çağırman lazım artık gidelim.
Imposter. Imposter haberi yok.
Efe baksana ya çok güzel değil mi şunun ışıkları?
Anne.
Çok güzeller Efe.
Anne. Anne.
Güzel değil mi?
Şu an, şu an, şu an yıldız şey, şey şekli var orada.
Nerede yıldız şekli var?
Yukarıdan bakmıştım, aynı böyleydi.
Bakayım. Ama böyle belli olmuyor yıldız şekli. Efe dikkat et düşme. Efe Emir kaçtı koş. Emir. Teyzen nerede?
Anne nasıl oynanıyor? Okulda bizim Among Us oynuyor. Yeni başladı. Birisi canavar oluyor, imposter oluyor. Hatta iki kişi arkadaşımız imposter oluyor. Bir kaçıyoruz. Hepimiz kaçıyoruz. Imposter peşimizden böyle koşuyor.
İnanmıyorum.
Bizi böyle öldürüyor.
<laughs>
<laughs>
Hadi yürü teyzenin yanına. Hadi gidiyoruz yürüyün. Efe öyle yapma annem öyle yapma istemiyor.
Çok güzel oluyor abla.
Nerede hani bu Among Us?
İki tane aldık hem de.
Hani? Bakayım. Niye bir tane değil iki tane?
Yarabbim.
İçinde neler var yani?
Karakterler.
Bakayım mı bir tanesini merak ettim.
Aa, kart da var. Kırmızı olan.
Efe arabada bakalım yürü.
Imposter.
Vay! Arabada bakalım mı? Koy hemen arabada bakalım hemen hemen.
Aa, içinde başka şeyler de var.
Al bunu da çabuk.
Emir. Gir oğlum içeri.
Yoksa ıslanacağız şimdi burada. Emir gidiyor bak koş.